Merhaba arkadaşlar. Bugün kimyasal tepkime türlerinden biri olan redoks reaksiyonunu inceleyeceğiz. Redoks, yükseltgenme ve indirgenme demektir. Yükseltgenme ve indirgenme. Yani redüksiyon ve oksidasyon kelimelerinden meydana gelmiştir. Kimyasal tepkime türü olarak asit baz, yanma, çözünme, çökelme gibi tepkimeler de var. Bunun yanında arkadaşlar bunlardan bir tanesi de yükseltgenme, indirgenme tepkimeleridir. Yükseltgenme, indirgenme tepkimeleri elektron alışverişine dayanan reaksiyonlardır. Yani atomların değerlik değiştirmesinden kaynaklanan tepkimelerdir. Burada bir örnek veriliyor yine potasyum nitrat bileşiğinin potasyum nitrat iyonunun yükü olduğunu, azot ve oksijenin ise yükseltgenme basamağını olduğunu söylüyor. Buna daha sonraki konularda göreceğiz veya değerlik bulmada görürüz bunu. Yani suya verdiği iyon elementin iyon yüküdür. Ancak bileşikteki değerliği ayrıdır. Bunlar farklı kavramlardır. Yükseltgenme dedik. Yükseltgenme elektron vermekle gerçekleşir. Bir atom ne kadar çok elektron verirse değerli o kadar artmış olacak. Çünkü elektronlar negatif yüklüdür. Negatif yüklü tanecikler ne kadar azalırsa o kadar değerli artmış olur. Mesela şurada sodyumun sodyum artı 1'e dönüşmesi gibi. Şimdi sodyumda arkadaşlar, sodyum atomunda 11 tane proton, 11 tane de elektron vardır. Eğer siz elektronlardan birini alırsanız 11 proton, 10 elektron olur. Yani ne demek bu? Pozitif sayısı negatif sayısından bir fazla olur. Değerli artı 1 olur. Diğerlerinde olduğu gibi mesela demir artı 1'den artı 2'den artı 3'e yükseltgenmiş. Yine bir elektron vermiş. Yalnız şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Brom eksi 1'den 0'a. Şunu da değerlerini yazalım. Elementel halde yükler sıfırdır. Brom eksi 1'den Brom sıfıra yükseltgenirken 2 tane elektron verir. Nedeni şurada 2 tane atom olduğu için. Tabii ki burada sıfırdan artıya, artıdan artıya, eksiden artıya, bir de eksiden artıya da olabilir. Mesela klor eksi 1'den klor artı 5'e yükseltgenebilmesi için burada 6 tane elektron vermiş olması gerekir. Yani yük basamağı bu şekilde artmış olacaktır. Yükseltgenme arkadaşlar bir daha söyleyelim. Elektron verme ile gerçekleşir. Bir atom ne kadar çok elektron verirse değerli o ölçüde artmış olacak. İndirgenme elektron alma demektir. Elektronlar negatif yüklü olduğu için bir atom elektron aldığında yükü azalır. Burada yine klore dikkat edelim. 2 atom olduğu için elektron sayısı 2. Yani normalde sıfırdan eksi 1'e 1 elektron var. Ancak 2 tane atom olduğu için burada 2 elektron diye alıyoruz. Krom yine artı 3'ten 1 elektron alarak artı 2'ye, magnezyum artı 2'den 2 elektron alarak magnezyum elementel hale yani sıfıra dönüşmüştür. Bir de arkadaşlar artıdan eksiye bir tane yazalım. Mesela kükürt artı 6'dan 8 elektron alarak kükürt eksi 2'ye indirgenmiş olur. Yani burada artı 6 eksi 2 fark 8 kadar olmuş olur. Buna da arkadaşlar indirgenme yarı tepkimeleri şeklinde de söylüyoruz. Şimdi redoks tepkimelerinde arkadaşlar çok iyi bilmemiz gereken iki tane kavram var. İndirgen ve yükseltgen kelimeleri. Az önce belirttik, yükseltgenme elektron vermeydi. Bir atom elektron verdiğinde yükseltgenir. Fakat karşıdakini indirger. Yani elektron verdiği atomu indirgemiş olur. Dolayısıyla bu atom indirgen özellik göstermiş olur. Bunu bir temsili bir örnekle size anlatmak istiyorum. Mesela şöyle iki tane terazi düşünelim. Şöyle başlangıçta eşit olduğunu belirtelim bunların. Şu kısımda arkadaşlar metal bulunmuş olsun. Burada ametal bulunmuş olsun. Metallerin elektron verdiğini, ametallerin elektron aldığını biliyoruz. Metal ametale elektron verdiğinde yükseltgenir. Ama elektron verdiği ametali indirger. Yani aşağı doğru indirir bunu. O zaman ne diyeceğim ben bunun için?
Metal indirgen özellik göstermiştir. Yani yükseltgenen madde indirgen özellik göstermiştir. Ametali düşünelim. Elektron aldı, indirgendi. Ama karşıdaki metali yükseltgediği için buna da arkadaşlar yükseltgenlik özellik göstermiştir diyoruz. Bunlara dikkat edelim. Burada da arkadaşlar bir tane örnek verilmiş yine. İndirgenme, yükseltgenme yarı tepkimelerin toplamına redoks tepkimesi dediğimizi bilelim. Yani az önce yükseltgenmeyi ve indirgenmeyi belirttik. Bunların toplamı redoks olur. Yani yükseltgenme, indirgenme ikisinin beraber ifade edildiği şekli söylüyoruz. Çinko sıfırdan çinko artı 2'ye yükseltgenmiş 2 tane elektron vererek bakır artı 2'den 2 elektron alarak bakır elementine dönüşmüş. Yani şöyle nötr hallerini yazalım. İşte şunun toplamını arkadaşlar redoks diyoruz. Tabii ki şu da bir redokstur. Mesela kalsiyum sıfırdan kalsiyum artı 2'ye 2 elektron verip yükseltgenir. Kükürt sıfırdan 2 elektron alarak kükürt eksi 2'ye. Yani şunların da arkadaşlar toplamına redoks deriz. Nasıl yazarız bunu? Kalsiyum artı elektronlar karşılıklı şöyle birbirini götüreceği için şuranın katsayısı 2 idi. Kalsiyum artı kükürt, kalsiyum sülfür olur. Toplamını bu şekilde yazabiliriz. Peki. Devam ediyoruz. Redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi yine önemli bir konu. Redoks tepkimelerini denkleştirebilmek için şunu çok iyi bilmek gerekir arkadaşlar. Elementlerin yükseltgenme basamaklarını çok iyi bilmemiz lazım. Eğer onu bilirseniz geriye kalan sadece basit işlemler olur. Elektron alışverişine dayandığı için bunu arkadaşlar belirttim. Şimdi önce atomların değerliklerini tespit ediyoruz. Daha sonra değerliği değişen atomların yarı yükseltgenme ve yarı indirgenme tepkimelerini yazıyoruz. Yazdığımız bu tepkimelerden alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması gerektiği için uygun katsayılarla çarpıyoruz. Ondan sonra genel denklem üzerinde bunu yazarak redoks tepkimesini denkleştirmiş olacağız. Burada da buna benzer ifadeler kullanılmış. Siz buradan takip edersiniz. Devam ediyorum. Yine az önce belirttiğim değerlik bulmayla alakalı bilmemiz gereken birkaç önemli konu var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar 1A grubunun artı bir değerlik aldığını, yani 1A grubunun sabit değerlikli olduğunu bilmemiz gerekiyor. İşte lityum, sodyum, potasyum gibi metallerin sürekli yükseltgenme basamakları ya da iyon yükleri sabittir. Hep artı birdir. Yani bunlar değişmez.
Artı 1. 2A grubu hep artı 2. Aslında A grubu metallerinin böyledir. A grubu metalleri bu şekildedir. Periyodik tabloda yine 7A grubunun negatif değerli olarak sadece eksi 1 alır. Yani şurada da belirtmiş flor, klor, brom ve iyot 7A grubu elementleri. Bunların tamamı eksi 1 değerli kalır. Bunlardan ilk bekleneni budur. Şimdi burada arkadaşlar şu üçü pozitif değerlikler de alabilirler. Yani nedir? Mesela klor artı 1, klor artı 3, klor artı 5, klor artı 7 gibi yükseltgenme basamakları olabilir. Yalnız flor bütün bileşiklerinde eksi 1'dir. Flor tek değerliklidir. Yani bütün bileşiklerinde eksi 1 değerlik alır, başka değerli yoktur. Bunları arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Yine oksijenin arkadaşlar peroksitler dışında değerliği eksi 2'dir. Peroksitlerde arkadaşlar iki tanesi eksi 2'dir. Yani her birini eksi 1 gibi düşünebiliriz. İki tanesi eksi 2. O zaman her biri eksi 1 gibi. Peroksitleri arkadaşlar sadece bir A grubu elementleri oluşturabilir. Bunların dışında sabit değerlikler oluşturabilir. 1A ve 2A grubu özür. 1A ve 2A grubu elementleri oluşturabilir. Diğer elementler peroksitleri oluşturamazlar. Yine halk arasında bildiğimiz oksijenli su, hidrojen peroksit mesela 1A grubu olduğu için bunu oluşturabiliyor. Yani iki tane oksijenin eksi 2, her biri eksi 1 gibi karşısındaki hidrojenden anlayabilirsiniz. Yine 2A grubunun da oluşturabileceğini söyledik. Bunları da arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. Peroksitler hariç oksijenin eksi 2 değerlik aldığını bilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Hidrojen arkadaşlar metallerle eksi 1 değerlik alır. Ametal ve köklerle artı değerlik alır. Metal hidrürler vardır. Şurada belirtildiği gibi yani sodyum hidrür, potasyum hidrür gibi buradaki hidrojen eksi, potasyum artı değerliklidir. Ama hidrojen arkadaşlar mesela bir ametalle bileşik yaptığı zaman artı değerlik alır. Karşısındaki ametal eksi olduğu için ya da yine hidrojen bir kökle bileşik yaptığı zaman yine pozitif değerli alır. İyon yükü değildir tabii ki bu. Serbest halde elementlerin yükseltgenme basamaklarının sıfır olduğunu az önce belirttim. İyon haldeki elementlerin de kendi değerliğine eşit olduğunu biliyoruz. Bileşiği oluşturan Bileşiği oluşturan bütün iyonların arkadaşlar elektriksel yük toplamı sıfırdır. Yani bunu yine bilmemiz gerekiyor. Yani ben şöyle bir bileşik yazdığım zaman H2S toplam yük sıfır şeklindedir. Bir kimyasal kökü yani iyonu, kök dediğimiz şey nedir? Birden fazla atomdan oluşan iyona diyoruz arkadaşlar. Bazen bu tanımlar gerekebiliyor. Kök dediğimiz şey mesela nitrat, sülfat gibi. Bunlar arkadaşlar köktür. Oluşturan iyonların elektriksel yükü de kendi yüküne eşit. Yükü kaçsa. Devam ediyorum. Diyor ki potasyum sülfat bileşiğindeki kükürdün değerliğini bulmamızı istemiş. Yükseltgenme basamağı demesi gerekir burada. Şimdi arkadaşlar burada potasyumun 1A grubu olduğunu söyledik. O zaman potasyumun yükseltgenme basamağı artı 1. Artı kükürdün değerliği artı 4 çarpı eksi 2. Şöyle demiştik. Oksijen peroksitler dışında yükseltgenme basamağı eksi 2'dir demiştik. Buradan arkadaşlar kükürt artı 6 olur. Şimdi şunu hemen belirteyim. Değerliğini bilmediğimiz arkadaşlar ya bir ametaldir, yükseltgenme basamağını bilemediğimiz, ya da B grubu bir metalidir. Neden? Ametaller arkadaşlar mesela kükürt. Sadece eksi 2 değerlik alır bileşiklerinde eksi olarak. Ama kükürt son katmanında 6 tane elektron aldığı için artı 4, artı 6 gibi yükseltgenme basamakları da vardır. Yani yükseltgenme basamakları veya pozitif değerlikleri değişken olabilir ametallerin. O yüzden bunları büyük ihtimalle soracaklar ve bunlara cevap bulacağız. Devam ediyorum. Birkaç iyonun arkadaşlar yükseltgenme basamaklarını burada belirttik size. Az önce 1A grubunun artı bir değerlik aldığını belirtmiştik. Şunların tamamı arkadaşlar gördüğünüz gibi 1A grubu elementleri. Bunların dışında bilmeniz gereken artı bir tek atomlu iyonları kastediyor. Şu ikisini bilmemiz gerekiyor. Arada bir karşımıza çıkıyor. Yine 2A grubu elementlerinin vermiş. Buna ek olarak çinkoyu vermiş. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Artı 3 değerlik alan alüminyumu mutlaka arkadaşlar bilelim. Yine artı 1 değerlik alan kök. Amonyum ve hidronyum köklerini bilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum.
Bunları tekrar bakarsınız. Eksi 1 az önce belirttim. Eksi 1 arkadaşlar 7A grubu elementleri şurada belirttik. Buna ek olarak bir de hidrojenin yani hidrür şekli eksi 1 değerli kaldığı şekil. Şimdi burada arkadaşlar yine birkaç tane kök var. Yani çok atomlu iyonlara kök demiştik. Mesela permanganat yani artı 7 değerlik en yüksek değerli olduğu için per diyoruz. Permanganat, nitrat, bisülfat, bikarbonat, siyanür, yine hidroksil ya da hidroksit, nitrit. Nitratla nitriti arkadaşlar karıştırmayalım. Burada nitrattaki azot artı 5, nitritteki azot artı 3 yükseltgenme basamağındadır. Klorat var yine ve asetat kökünü vermiş. Bu kökleri arkadaşlar bakıp yine tekrarlayabilirsiniz. Ama bunları mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Eksi 2 değerlik deyince aklımıza oksijen ve kükürt gelmelidir. Bunları burada belirttik. Bir de sülfat, sülfit, işte kromat, oksalat kökü, karbonat karşımıza bayağı bir fazla çıkar. Manganat arkadaşlar bakın eksi 1'ine permanganat diyoruz. Eksi 2 değerlik yani manganın artı 6 olduğu yükseltgenme basamağındaki bu kök manganattır. Burada da arkadaşlar dikromat arada bir karşımıza çıkar. Ve peroksiti az önce belirtmiştik. Burayı da geçiyorum. Yükseltgenme basamaklarına yine örnekler verilmiş arkadaşlar. Eksi 3 değerlik denilince 5A grubu aklımıza gelsin. Yani azot ve fosforu mutlaka bilelim. Bunların da iyon şekli arkadaşlar nitrür ve fosfürdür. Arada bir bunlar karşımıza çıkar. Dikkatli olalım. Fosfat ve fosfiti de orada eksi 3 değerlik olarak vermiş. Şimdi yükseltgenme basamağı değişken olan bazı metaller. Kesin arkadaşlar bilmek zorunda olduğumuz demir ve bakır mutlaka arkadaşlar bilmeliyiz. Yani bunlar sınavda sürekli karşımıza çıkar. O zaman demirin artı 2 ve artı 3, bakırın artı 1 ve artı 2 yükseltgenme basamakları var ya da iyon yükleri var. Yine kurşunun arkadaşlar burada artı 2 artı 4, civa artı 1 artı 2, mangan zaten çok değerli kaldığını söyledik. Yine kalay var arkadaşlar, farklı değerli kalan, krom var. Bunları arkadaşlar gözden geçirin ve ezberleyin. Şimdi yukarıdaki bileşik ve iyonlarda altı çizili atomların değerliklerini yani yükseltgenme basamaklarını birlikte bulalım. Birinciden başlıyorum arkadaşlar. Sodyum 1A grubu elementi olduğu için artı 1 değerlik aldım. Artı karbonun değerli artı, onu bilmiyoruz. Karbon şeklinde yazdım. Azot burada arkadaşlar eksi 3 yükseltgenme basamağını alıyorum. O zaman artı 1, eksi 3, eksi 2 ise karbon arkadaşlar burada artı 2 yükseltgenme basamağındadır.
Şu kökteki arkadaşlar şimdi değerliği bulalım. Fosforun yani. 2 çarpı artı 1 artı fosforun değerliği artı 4 çarpı eksi 2. Bu defa arkadaşlar iyon yükü eksi 1 olduğu için bunu eksi 1'e eşitledim. Artı 1, 2 çarpı artı 1 artı 2, eksi 8, eksi 6. Karşı tarafa artı 6 olarak geçtiği için fosforun yükseltgenme basamağı artı 5 olur. Diğerini çözüyorum. Burada arkadaşlar kök olduğu için köklerde önce şunu yapmanızı isteyeceğiz. Yani şuradaki çaprazlama olarak bu tarafa, bunu da bu tarafa alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar kalsiyum artı 2 oldu. Değil mi? Perkloratın değerliği eksi 1 oldu. Şimdi burada klorun yükseltgenme basamağını rahatlıkla bulabilirim. Klor artı 4 çarpı eksi 2 eşittir eksi 1'den klor artı 7 yükseltgenme basamağındadır. Yine bu soru öğrenciler tarafından arkadaşlar baya bir fazla sorulur. Burada eğer ayırmazsanız arkadaşlar buradaki azotların yükseltgenme basamaklarını kolay bir şekilde bulamazsınız. O yüzden bakın bunu ayırdığım zaman amonyum kökü ile nitrat kökünün birleşmesinden oluşan bir tuz olduğunu bilmem gerekiyor. Bundan sonra işlemi kolay bir şekilde yapabiliriz. Şunu şurada çözüyorum. Azot artı 4 çarpı artı 1 eşittir artı 1'den. Burada arkadaşlar azot eşittir eksi 3 olur. Şuradakini hemen hesaplıyorum. Azot artı 3 çarpı eksi 2 eşittir eksi 1'den. Eksi 6 karşı tarafa artı 6 olarak geçti. Eksi 1. Azot arkadaşlar burada artı 5 yükseltgenme basamağındadır. Bakın birinci azot eksi 3, ikinci azot artı 5 oldu. Evet sevgili arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Diğer derste görüşmek üzere.